Sayın milletvekilleri, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin elli sekizinci birleşiminin üçüncü oturumunu açıyorum. iki yüz doksan iki sıra sayılı kanun teklifinin görüşmelerine devam ediyoruz. Komisyon yerinde. Evet, Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Şanlı, Şanlıurfa Milletvekili Sayın Mehmet Kasım Gülpınar. Buyurun Sayın Gülpınar.
Evet, Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, tahminim odur ki herhalde dünya tarihi açısından ve bizleri de çok yakından ilgilendiren çok önemli bir sürecin başlangıcındayız. Umarım ki çok fazla tarihe çok derin etkiler bırakabilecek bir süreçten geçmeyiz ve bu kriz bir an evvel neticelenir. Ee, aslına bakarsanız Şubat iki bin on dörtte Yanukoviç'in iktidardan devrilmesinden sonra bölgede Kırım'ın ilhakı ve arkasından da Donetsk ve Luhansk bölgelerinin bağımsız cumhuriyet olarak ilan edilip Rusya tarafından barış gücü altında e, Rusya'nın oraya girmesinden sonra bugün yepyeni bir evreye geçilmiş oldu. Tabii o süreçte hepimiz çok yakından takip ettik. Yaklaşık sekiz senedir askıda olan bir süreçten bahsediyoruz. Tabii bugün geldiğimiz noktada uluslararası toplumun bütün tepkilerine rağmen, bütün itirazlarına ve bütün uyarılarına, ikazlarına rağmen maalesef dünyanın da çok çeşitli sınamalardan geçtiği bir dönemde çok çeşitli sıkıntılarla, risklerle karşı karşıya kaldığımız, özellikle Covid on dokuz sürecinden sonra çok farklı bir dönemle karşı karşıya kaldığımız bir e, süreçte ekonomik açıdan, siyas-, siyasi açıdan bütün bu sıkıntıların yaşandığı bir dönemde yeni bir olumsuz katkı yapması çok muhtemel olan bir vakayla karşı karşıya olmamız da aslında bizi ciddi manada endişelendiriyor. Özellikle Türkiye olarak bizi çok yakından ilgilendirdiği için ilaveten tabii ki bizi yakından e, endişelendiriyor ama bu konuyu da özellikle bence vurgulamak lazım. Tabii ayrılıkçıların aslında bir bağımsızlık peşinde olmadığını, bunu biraz önce bazı konuşmacı arkadaşlarımız belki e, onlar da kendilerince bir çözüm üretme açısından vurgulamış olabilirler ama bunların bir ayrılıkçıların bir bağımsızlık peşinde olmadığını çok net bir şekilde bu süreçte gördük. Onların tamamen derdi ve demografik açıdan baktığınızda orada hakikaten ciddi manada bir referandum yapılsa hiçbir şekilde referandumda, çünkü azınlık olarak zaten orada Rus vatandaşları var. Bir azınlığın orada referandumda başarılı olup e, bağımsızlık e, peşinde koşması ve bunu elde etmesi mümkün değil. Zaten mantık olarak da mümkün değil. Onların temel derdi Rusya'nın da zaten orada e, bu işi e, domine etmesiyle diyelim, Bağımsız iki tane sözde cumhuriyet oluşturup aslında onların direkt Rusya'ya dahil olması projesinden ibaret bütün mesele. Tabii olayın sadece Donbas ve Kırım'la sınırlı kalmayacağını, bunun aksi yönde bütün açıklamalara rağmen işte işgal etmeyeceğiz, biz sadece Ukrayna'nın bütünüyle ilgilenmiyoruz, sadece bunlarla buraları tanıyoruz gibi bir açıklamanın e, vaki olmasına rağmen bugün işte çok net bir şekilde gördük ki bütün Ukrayna'yı kapsayacak şekilde maalesef e, işgal olarak nitelendirilebilecek bir durumla karşı karşıyayız. Ve bunun tabii savaşın sebeplerinden biri olarak gösterilen Ukrayna'nın potansiyel NATO üyeliği, biraz önce değerli milletvekilimiz, e, bakanımız Sayın Fikri Işık'ın da ifade ettiği gibi ve burada diğer konuşmacıların da söylediği gibi NATO üyeliği aslında sadece meselenin çok önemsiz bir kısmı bence yani. Burada çok cüzi bir e, önem arz ediyor e, NATO üyeliği konusu. Esasında hepimizin malumu tabii Rusya'nın Ukrayna'yı kendi yörüngesi altında tutma isteği veya en azından Ukrayna'nın tarafsız olabilerek, tarafsız olarak kalması dahilinde e, herhangi bir ittifaka katılmayacağının garanti edilmesi talebi ağır basmakta. Tabii geçmişte de Rusya'nın bu tür hareketleri oldu. Bunu bu coğrafyada yaşayan insanlar olarak, değerli milletvekilleri olarak sizler de mutlaka çok yakından takip etmişsinizdir. Ee, en basiti mesela Azerbaycan meselesinde geçmişte Karabağ'ın işgali konusunda Rusya'nın buna sessiz kalması ve adeta teşvik edercesine Ermenistan'ın yanında yer alması, arkasından Gürcistan'ın Güney Osetya bölgesinin Rusya tarafından yine işgal edilmesi. Tabii burada hedef devlet başkanları nezdinde de bunu değerlendirmek lazım. Orada daha çok Rusya yanlısı olmayan batıya müzahir devlet başkanlarının hedef alındığı yönünde de çok ciddi argümanlar var ki bunlar su götürmez gerçekler. Tabii onun akabinde Moldova konusu var biliyorsunuz. Moldova'nın Transnistria bölgesi Avrupa Birliği'ne Moldova üye olmasın, NATO'ya üye olmasın diye oradaki ayrılıkçıları da el altından yine Rusya'nın destekleyip Transnistria bölgesinde bir hakimiyet kurma çabaları aslında Rusya'nın burada Ukrayna'da e, yapmak istediğinin ayak sesleriydi. Çünkü Rus, Ukrayna'da da biliyorsunuz e, Batı yanlısı iktidarlar e, daha çok Rusya'dan uzaklaşmaya çalışan ve NATO'nun da desteğiyle, Avrupa Birliği'nin de desteğiyle Avrupa Birliği'ne üye olmak isteyen veya NATO'ya daha çok üye olmak isteyen bir Ukrayna tabii ki Rusya'nın burada e, ciddi ciddi bir rahatsızlığına sebep oldu. Şimdi e, geçmişte de dediğim gibi bu tip e, Rusya'nın eylemleri olduğu için aslında e, Rusya'nın tekrar biraz önce Sayın Çeviköz bahsetti veya Sayın Erozan galiba bahsetti. E, burada bir Çarlık Rusyası canlandırmak meselesinden bahsedildi ama tabii Çarlık Rusyası veyahut Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin tekrar canlandırılıyor e, olması gibi komplo teorilerine e, bugün e, adeta yağ sürercesine Rusya böyle bir e, maalesef e, eylemde bulundu. Tabii bunun e, başka parametreleri de var. Bunu da aslında vurgulamak lazım. Yani mesele sadece NATO üyeliği veya Avrupa Birliği üyeliği, Avrupa'ya müzahir, Batı'ya müzahir bir Ukrayna e, ve, e, üzerinden meseleye bakmamak lazım. Tabii ulusal kimlik tartışmalarını da burada göz ardı etmemek lazım. Bu Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasından sonra tabii Soğuk Savaş sonrası düzenin Rusya'nın aleyhine işlediğini ve Rusya'nın aleyhine bir sistem kurulduğunu düşünen bir iktidar anlayışının, bir yönetim anlayışının da burada Ukrayna meselesinde çok ciddi bir payı olduğunu mutlaka değerlendirmek lazım. Burada tabii din faktörü var. Bunu da biraz önce konuşmacılardan biri bahsetti, yanlış hatırlamıyorsam. Tabii Ukrayna Ortodoks Kilisesi biliyorsunuz Fener Rum Patrikhanesi'nden bağımsız bir statü alarak aslında Ortodoks aleminde son yıllarda yaşanan en önemli bölünmelerden birine imza attı. Tabii Rusya, Ukrayna ve Belarus aslında biraz önce ikisi de bize çok yakın, ikisi de ikisinden de vazgeçemeyiz gibi tabirler kuruldu ama parantez içinde aslında Belarus'u da değerlendirmek lazım. Aslında üçü de bize çok yakın. Belki de hem Belarus hem Rusya hem de e, Ukrayna ile ilişkileri sağlam tutan, üçüne de çok yakın olan yegane ülkelerden biri Türkiye'dir. Tabii Rusya, Ukrayna ve Belarus'un tek millet olduğu inancı hakim. Bakın bu çok önemli bir parametre. Putin'in iki bin yirmi bir yılında yazdığı bir makaleyi göz önüne alırsak, Rusların ve Ukraynalıların tarihsel birliği başlıklı bir makale bu. Ve burada Büyük Ruslar, Küçük Ruslar ve Beyaz Ruslar diye bir kavram var. Bizzat Sayın Putin'in ağzından ifade edilmiş. Tabii burada Küçük Ruslar kim? Küçük Ruslar Ukraynalılar. Ukraynalılar kesinlikle bir kere Küçük Ruslar kavramını kabul etmiyorlar. Ve Rusya'nın jeopolitik bir felaket sonucu üç parçaya bölünmüş bir ulus olduğuna inanan bir yönetim anlayışı var. Bu da aslında Ukrayna'nın bugün karşı karşıya olduğu durumla ilgili çok yakından bağlantılı bir konu. Tabii Ukrayna'nın Rusya'nın yörüngesinden çıkmasına bu şartlarda müsaade etmesi bu, bu parametrelerden dolayı çok mümkün görünmüyor.
Tabii ilk Rus devletinin ve Rus Ortodoks kimliğinin çıkış noktasının da Kiev olarak görülmesi de çok e, önemli bir konu. Biraz önce dil konusunda bir e, iki tane değerli diplomatımız hem Sayın Çeviköz hem Sayın Erozan, Lugansk mı işte Luhansk mı, bu konuda aslında bir bilgilenmiş olduk biz de genel kurul olarak da teşekkür ediyorum ben. E, çünkü bu telaffuz konularına ben önem veren bir e, milletvekili olarak, evet Lugansk e, anladık ki bu işin e, Rusçası, Luhansk e, Sovyet e, Ukraynacası, ama aynı konu bakın Kiev üzerinde de bu tartışma olunca aklıma geldi. Kiev konusu da aynı. Şimdi aslında bizim yaygın olarak Türkiye'de kullandığımız Kiev meselesi, Kiev e, Rusça. Ama Kiev, Kiev aslında Ukraynaca. Ama madem ki Kiev'i biz Ukraynaca kullanmıyoruz, Rusça kullanıyoruz, Luhansk'ı da, Luhansk'ı da bence e, denge olsun diye o şekilde kullanalım diyorum. E, tabii bu işte Kiev'in, o bahsettiğim Kiev'in Ortodoksluğun ve Rus Ortodoks kimliğinin çıkış noktası olarak görülmesi işi daha da çıkmaza sokuyor. Tabii Türkiye açısından çok önem arz ediyor. Biraz önce bahsedildi. Ee, biz bu endişelerin hepsinin farkındayız. Ekonomik anlamda işte enerji e, bağımlılığı olsun, bizim e, Rus turist açısından, ekonomik anlamda işte buğday ithalatından bahsedildi. Sadece bir konuda Sayın Katırcıoğlu Hocam, ben yanlış mı anladım bilmiyorum. Buğdayın yüzde seksen beşi Rusya'dan ithal ediliyor gibi bir şey mi? Yoksa ithal edilen buğdayın yüzde
Buyurunuz efendim.
Orada da bir tasih lazım. Fethi Bey müdahale ediyor kendisi bu konuyla ilgili. Evet doğrudur. Geçen sene on yedi milyon yedi yüz bin ton üretimimiz var. Aslında bize lazım olan on sekiz ile yirmi milyon ton arası bir üretim ve bunun yüzde altmış altısı geçen sene yedi buçuk milyon ton ithalatımızın yüzde altmış altısı Rusya'dan, yüzde on sekizi Ukrayna'dan, ama geçen senenin tabii ki ekstrem bir durumu var. Biliyorsunuz Türkiye'de yaşanan çok ciddi bir kuraklık sonusu, konusu söz konusuydu. Ama inşallah bu sene o durumla karşı karşıya kalmayız. Ve enerji konusu, bakın bu bizi ilgilendirdiği kadar Batı'yı da ilgilendiriyor. Dün Medvedev'in bir açıklaması vardı. Belki yakından takip etmişsinizdir. Avrupalı artık diyor aylık iki bin euro doğalgaz faturasına hazır olsun diyor. Bakın üstü kapalı bir tehdit aslında bu. Çok ciddi bir açıklama. Yani Avrupa'yı da kışkırtacak, oradaki sosyal dinamikleri, oradaki dengeyi de bozabilecek aslında bir durum söz konusu. Bir Avrupalı, ben bugün hepimiz biliyoruz, tanıdıklarımız var. iki bin euro aylık bir enerji faturası öderse
Teşekkür ediyoruz Sayın. İkinci